<laughs> Çok komik. Aa, bu ne ya? İş buldum. İnanamıyorum. İş buldum. Yes. Hem de çok güzel bir iş. Acaba beni alırlar mı ya? Etmem diye almaz mı? Mı acaba? Üf, neyse şu sonra düşünüyorum ya. Sonra düşünürüm ben. Şimdi filmimi izleyeyim. Bu ne lan? Lan hep reklam mı çıkıyor? Nasıl? Filmin en heyecanlı bölümü. Kapat şu telefonu da duyamıyorum. Sesini aç. Aç, aç, aç. Ay! Ay! Çok açtım ben sesini. Kapat kapat. Lan bu ne? Aç. Tamam. Ah tamam bu iyi. Ay, ay. Ben neler yaşıyorum ya. Allah Allah. Neyse. Oy. Okullarda tatil oldu ama dokuz Eylül'de açık çok yok. Arkadaşlar bu arada bir Eylül'e bir Eylül'e girdik arkadaşlar. Hepinize okullarda bol şans diliyorum. Arkadaşlar beni izleyen ve de Sabiha Hanım'da ortaokul olan var mı arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar ilkokullar deneme haftası e, ilkokullar normalde dokuz Eylül'de başlayacaktı. Ama iki Eylül ama e, ilkokullular yedi Eylül'de başlayacak. O yedi Eylül'de başlıyorlar çünkü alıştırma haftası. iki gün alıştırma haftası arkadaşlar. Onlar da dokuz Eylül'de başlayacak. Ama dokuz Eylül'de Kara Osman'a geçecekler arkadaşlar. Biz e, işte dokuz Eylül'de başlayacağız. Bu arada yeni İngilizce öğretmenimle öğretmenimizle tanışacağız. Çünkü İngilizce öğretmenimiz gene gitti bizim. Neyse videomuza devam edelim. Ay çok sıkıldım ya. Ay, ne yapsam ki? Hayır yapacak bir şey de yok yani. Yani tamam yapacak bir şey olsa yani yaparım. De yok işte. Ay, evi mi temizleysem ya? Yok o da çok sıkıcı. Ay neyse şu üstündekini çıkartayım. Ay bitkiyi aldım yanlışlıkla. Canım bitkiyim.
Ha, ay, tamam. Tamam çıkardım. Tamam tamam. Arkadaşlar bu arada ben mum, bu mayoyu çok seviyorum. Çok güzel. Yüzümü de yıkayayım. Hmm. Hmm. Evet şimdi hadi bakalım ne yapsam ki ben? Hmm. Ay, çayımı yapayım bari. O çayı yaktım. Tamam. Biraz süt koyayım. Hmm. Tamam evet şimdi ne yapsam ki yemeğe ya? Yani yemeği yapacak bir şey de yok. Ha buldum. Evet bu bayağı bir iyi. Bunu artık sonra yıkarım. Ay ne yapsam ki ya? Of. Kahvaltımı da ettim. Ne yapsam ya? Of.
Çok sıkıldım. Of, bir şeyler yapayım ya. Kaç şey. Evi mi temizlesem ya? Evet evet biraz evi temizleyeyim. Zaten evi çöp halinde bırakmışlar. Hani oteli. Kaç aydır ben otelde yaşıyorum ya. Bir evime gidemedim ya. Uf. Evet, şurada hemen temizleyeyim. Evi pis pis bırakmışlar. Al işte, ben hiç kirletmiyorum valla. Hep onlar kirletiyor. Arkadaşlar burada bir gün Harry Potter dizisi gelebilir. Haberiniz olsun. Ay. Ay, her çöp halinde bırakıyorlar işte ya. Hep ben mi temizleyeceğim Allah Allah. Biraz da onlar temizlesin yani. Hep ben hep ben olmaz yani. Ay neyse. Bitkilerimi sulayayım ya. Kaç aydır sulamamışlar ya. Ay şöyle yapayım. Hı, bunları da sulayayım. Bunlar, bunu da. Hı. Hı, bunu da. Domates eksem. <gasps> Burada domatesler çıkmış. Hiç de şey bakmıyorlar ya. Şunları da şöyle dökeyim. Tamam. Hemen hemen suyla ıslatayım şöyle. Üzerinden geçeyim şöyle. Şunu da üzerinden geçeyim. <sighs> Evet, şimdi ne yapabilirim? Hmm. Of ya, evime gitmek istiyorum ben. Bıktım buradan. Evimi çok özledim ya. Hmm. Hmm. Kim arıyor gene ya? Alo? Kanka, evini satın aldım. Ne? Gerçekten evime mi dönüyorum? Evet. Tamam, hemen eşyalarımı topluyorum.
Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Kanalıma like at, kanalıma like atıp videoma abone olmayı unutmayın. Bye. Ettim.